Herkese merhabalar dostlar, ben Berk Kurt. Hata Çözüm Merkezi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Facebook'ta izlenen video geçmişi nasıl temizlenir sizlere bunu göstereceğim. Öncelikle yapmanız gereken Facebook'un ana ekranında olmanız tabii ki de. Sonrasında sağ üst tarafta bulunan şuradaki profil resminize tıklamanız olacaktır. Buraya tıkladıktan sonra ise hemen bir alt kısımda bulunan ayarlar butonuna tıklıyoruz şuradaki. Ayarlara tıkladıktan sonra çıkan arama kutucuğuna ayarlarda ara kısmına hareket dökümü yazıyoruz. Çıkan ekranda kayıtlı işlemler ve diğer hareketler şeklinde bir kısım var. Burayı açıyoruz ve buradan izlediğim videolar kısmını seçiyoruz. İzlediğim videolar kısmını seçtikten sonra ise direkt doğrudan video geçmişini temizle şeklinde bir kısım var burada. Buraya tıklıyoruz. Video izleme geçmişini temizle şeklinde olan kısmı ve temizle diyoruz. Ve bu zamana kadar izlediğiniz tüm video geçmişleri direkt Facebook üzerinde temizlenmiş olacaktır. Bu işlem birkaç dakika alabilir. Bunun için biraz beklemeniz yeterli olacaktır. Eğer video işinize yaradıysa videoyu beğenmeyi ve daha fazla bu tarz içerikler için kanala abone olmayı unutmayın.